Nice. Geri zekalı bu adam ya.
Kanka ama
Ne yapıyor oğlum bu? Oraya oynayın ya.
B kapı kırdı.
Sage alır yoksa.
B kapı.
Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş, atmasana ziya. Sigarayı da seni de bırakırdım güya. Eczanede satılmalı bence yeni rakı. Tek sebebi tuttukları nöbet muvaffakı. Sesim düşer uçurumdan aşağıya bayım. Hadi çay koy Don Richie, yine buradayım. Kafamızda kuşku oluşturdu. Sinek beni ısırdı ve bu masaya kustu. Saçmalarım saçlarına gelip beni sustu. Kim benim düşmanım, kim senin dostun? Şarkılarım var, bozukluklarımdan daha fazla hayallerim. Sanki yaptığı son şarkısıyım müzisyenin. Sanki siyah beyaz filmdeki gökkuşağı benim.
Kadere inanır mısın Neo? Hayır. Çünkü hayatımı yönlendiremediğimi düşünmeyi sevmiyorum.
Yolda nefes alan zombilere selam veriyorum. Bazen beni tanıdığın için küfür ediyorum. Çünkü özelimden başka şeyle ilgilenmiyorsun. Şarkılarımı odana dinletiyorsun. Üşür önüm bile düşün, sen de üşüt. Ye fahişe gibi görün, filozof gibi düşün. Aklını yere düşür, böylesi daha iyi. İlaçlarla üzüntüler seni bölüşür. Oğlum şehirleri terk edemedik ki. Vücudumda yara oldu bak gecenin izi. Annem babana benzeme diye uyardı beni. Babam bana benzediyse sorun zaman dilimi.
Pardon pardon biraz şey oldu.
Yok yapmayın ya.
Yukarıdan düşüyorum gülerek bu yere, söyle saplantılara bekle beklentileri. Ha, zaman her şeyin ilacıysa sikeyim. Yasla, bak aynaya kim daha çok hasta. Satırla gitar çalıyor bir deli terasta. doksanlarda hipster sakallı babamla fotoğrafımı parçaladım ellilik Sivas'ta. Yavaştan düşmek için adımlarım banktan. Kaldırımla ilişkimiz başlıyor ufaktan. Snapchat'te sırıtırken nabzınız kaç oktav ne boktan. Havalıydı atılmak sınıftan. Yanlışım tamamlar eden tek doğrunuz buydu. Az yanan bir çakmak için yirmi lira bozdur. Özellikle boktan, özellikle siktir.
Ya already sıfır H P gel.
Örnek olsun hayatımı özellikle siktim. Ölmeden bir kez bak, ağlamaktan korkma.
Var bunlar da var.
Kus ve biraz gülümse, fotoğraftan kaçma. Burada tramvay yok, gençliğim travma, buna saçmalamak denir. Sonra öl ve hep rahat kal. Herkes kendine yol çizerken silindi sanki yaşadıklarım bir filmin ikinci C D'si. Bu vera dedikleri isabet etmeliydi hangi köpeğin ağzında kaldı dilin kemiği.
Low H P. Helal.
Aynı anda konuşunca şeytan ve melek, bir iyi bir kötü günler hep üstünden geçerek.
Amına koyayım.
Kaçır keçileri, batır gemileri ve artık harbiden soğudum gele ve geri. Neler gerekliydi biraz gülümsemek için. Bana saysanıza, bakın dalganıza. Sevdiğim her kadın öldü rakı masasında.
Yoksa.
Rakı masasında. Başkasını suçlamayı ben de istiyorum. Fakat kendimle yüzleşmek için para vermiş gibiyim. İşte böyle yalanlarda anca söylediklerim zaten üzülmek hepimizin baba mesleği.
Bekle.
Ölmeden önce
İki tane oyunda.
Nice. Left.
Solda. Nice sol.
Nice.
Çok iyisin sen.